Doktor, bebeğim hasta doktor. Biri doktor çağırsın. Doktor Han, hoş geldin. Teşekkürler geldiğin için. Benim bebeğim hasta oldu. Onu iyileştirir misin? Otur oraya. Oraya otur ve bebeğimi iyileştir lütfen. Arkadaşlar benim bebeğim hasta. Aa, Doktor Han'ın eşyaları döküldü. Hemen toplamasına yardım etmeliyim. Çantanızı verin doktor. Evet, doktor kendi eşyalarını kendisi toplayabiliyor arkadaşlar. Bu doktor çok iyiymiş ya. Evet. Doktor Han, bebeğimin neyi var? Çantanızı isterseniz buraya koyun. Arkadaşlar Doktor Han şimdi birazdan benim bebeğimi muayene edecek ve neyi olduğunu söyleyecek. Doktor Han, bebeğimin neyi var? Bir lütfen onu bir iyileştirin. Aa, o ne? Muayene mi ediyorsunuz?
Hayır, kalem.
Kalem. Evet arkadaşlar, Doktor Han. Başka ne yapacaksınız? Ateşi var mı doktor?
Var.
Var mı ateşi? Of arkadaşlar, bebeğimin ateşi varmış. Peki sonra? Aa, bebeğime vuracak mısın sen? Lütfen vurma bebeğime. Aa, peki, yavaş vurun o zaman.
No!
Tamam, teşekkürler Doktor Han. Aa, iğne mi? Ama benim bebeğim iğneden çok korkar doktor. Aa, koluna iğne yapıyor arkadaşlar Doktor Han. Aa, yapma bebeğim, canım bebeğim acıyor, canı acıdı mı? Ağladı mı doktor? Doktor Han, bebeğim ağladı mı? Ağlamadı mı?
Ağlamadım.
Peki. Peki ona ilaç mı içireceğiz? Ne yapacağız doktor? Şurup mu içirmek gerekiyor?
Nerede? Evet.
Tamam, hadi şurubunu da içirin. Teşekkürler Doktor Han. Bebeğim şurubunu da içti arkadaşlar. Teşekkürler Doktor Han. Yara mı olmuş? Bir de yara bandı mı yapıştıracaksınız? Aa, koluna bir de yara bandı yapıştırıyor arkadaşlar Doktor Han. Teşekkürler doktor. Peki bir daha hasta olursa tekrar sizi çağıralım. O ne doktor? Aa, o da ateşini mi kafasını ölçüyor arkadaşlar. Aa, o da değişik bir aletmiş. Yeni mi çıktı bu? Doktor Han. Arkadaşlar galiba bunlar yeni çıkmış. Eskiden yoktu. İğnesi de var. Hem de gerçek iğnesi var Doktor Han'ın. Kalemi de var. Reçeteyle ilaç mı yazacaksınız bize?
Evet.
Tamam doktor. Akşam yatarken kullanalım. Sabah uyanınca da kullanalım. Ama siz bebeğime söyler misiniz? Yemeklerini yesin. Hasta olmasın.
Tamam.
İğne mi yapacaksınız tekrar? Ama benim bebeğim çok üzülür.
Hı.
Aa, şurup mu içireceksiniz? Peki içirin. Şurubu çok sever. Şurup hangi renk? Pembe mi? Mavi mi? Beyaz mı?
Pembe.
Pembe şurup içiyormuş arkadaşlar benim bebeğim. Çok tatlısınız Doktor Han. Teşekkürler, çok içti sanki. Bu kadar fazla. Tekrar iğne yapmayın lütfen. Çok ağlar.
Ağlamaz. Karışma.
Ağlamaz mı?
Evet.
Tamam peki. Arkadaşlar Doktor Han tekrar iğne yapıyor bebeğime. Aa, inanmıyorum. Of. Benim canım acıdı. Aa, göbeğinden de mi yapıyorsunuz iğneyi? Arkadaşlar göbeğine de iğne yapıyor Doktor Han. Şurup da mı içireceksiniz? Aa, yavaş vurun lütfen. Arkadaşlar bacaklarını kontrol ediyor Doktor Han. Teşekkürler Doktor Han.
Bakın.
Ateşi var mı? Ateşi geçmiş mi?
Geçmemiş.
Geçmemiş mi? Var mı hala ateşi?
Evet.
Arkadaşlar benim bebeğim çok hasta galiba. Ah, kalbini dinliyor şu an. Ateşine de bakıyor. Evet. Doktor Han, sizin eskiden bir gözlüğünüz vardı. Artık kullanmıyor musunuz? Aa, Doktor Han gözlüğünü kaybetmiş arkadaşlar. Bulan olursa bize yorum yazsın.
Aa.
Peki Doktor Han, bana bakar mısınız? Çok teşekkür ederim, bebeğimi iyileştirdi. Aa, Doktor Han kaçıyor arkadaşlar. Bebeğimle beni yalnız bıraktı bebeğim. Bebeğim iyi misin? Doktor Han sana çok fazla mı iğne yaptı? Arkadaşlar Doktor Han geri geldi. Aa, gözlüğünü almış gelmiş doktor. Hey doktor, gözlüğünü mü aldın?
Hı?
Çok yakışıklı oldun. Peki benim bebeğim iyileşti mi doktor?
Hı hı.
Hala hasta mı?
Hı.
Ama yeter, çok fazla şurup içti. Fazla şurup zararlı değil mi arkadaşlar?
Hı.
Ama şurupları çok içmemeliyiz.
Sarı.
Sarı şurup mu bu sefer?
Evet.
Tamam doktor. Aa, arkadaşlar. Benim bebeğim çok fazla şurup içti bence. Ama Doktor Han içmesi gerek olduğunu söylüyor.
Kivi.
Ne?
Yeşil.
Yeşil mi?
Evet.
Şimdi de yeşil şurup içiyormuş arkadaşlar. Tamam, bence yeterli bu kadar Doktor Han.
Ha?
Benim bebeğimi siz öldüreceksiniz.
Mavi.
Olmaz böyle.
Mavi.
Mavi mi? Bir de mavi şurup mu var? Peki. Teşekkürler Doktor Han. Param...
Kırmızı.
Tamam. Bu kadar yeterli bence. Biz artık gidelim.
Beyaz.
Ver bebeğimi bana.
Beyaz.
Bebeğimi ver, biz gidiyoruz.
Beyaz.
Beyaz istemiyor benim bebeğim, beyaz şurup sevmiyor.
Sizin ya.
Sevmiyor ya.
Tamam hadi beyaz şurubu da...
Ya siz.
Aa, ver bebeğimi bana ver. Arkadaşlar doktor Han bebeğimi vermiyor. Aa, benden aldı onu. Arkadaşlar bebeğime zorla şurup içiriyor. Bu doktor Han çok çok korkunç birisi. Ver bebeğimi ver. Bebeğimi ver. Bebeğimi ver. Arkadaşlar bebeğimi vermiyor bu doktor. Bebeğime bir sürü şurup içirdi. Ver bebeğimi. Ah canım bebeğim. Hemen eve gidelim. Seni ben bir banyo yaptırayım. Sana bir çorba pişireyim. Çorbanı iç, tamam mı? Arkadaşlar hoşça kalın. Biz evimize gidiyoruz. Doktor Han'ı isteyenler abone olsun. Bizi takip etsin. Hoşça kalın.